Gözünüz aydın. Eşyalarımı topladım, gidiyorum. Hadi eyvallah. Ya bana hakkım olan parayı verirsiniz, yoksa Pembe Hanım'ın ölümünden kimin sorumlu olduğunu herkes öğrenir. Ve öylece çekip gitti. Sen bana bunu yaptın, ya. Sen de artık gün yüzü görmeyeceksin. Merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler yaşanacak birlikte inceleyelim. Işıl'ın planları bir süre sorunsuz ilerlese de, Koray'ı konağa getirmesi onun için tam anlamıyla bir felakete dönüşüyor. Çünkü Koray, Işıl'ın konaktaki lüks yaşamını gördükçe daha fazlasını istiyor. Ünalların servetinden büyük bir pay almak için gözünü karartıyor. Ve işte bu açgözlülük Işıl'ın başına büyük bela açacak. Eğer siz de Işıl'ın diziden artık çıkmasını ve Pembe'nin sürpriz bir şekilde geri dönmesini istiyorsanız bu videoyu hemen beğenin. Bakalım bu konuda kaç kişiyiz? Ayrıca Türk dizileriyle ilgili en güncel ve sağlam teorileri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçtiğimiz bölümde Nursema'nın merdivenlerden inerken Koray ve Işıl'ın konuşmalarına kulak misafiri olduğunu gördük. Odaya girip sadece annemi duydum demesi sizce ne kadar inandırıcı? Bana kalırsa hayır. Nursema aslında her şeyi duydu ama anlamamış gibi davranarak doğru zamanı kolluyor. Çünkü öyle bir plan yapıyor ki Işıl'ı tam da olay yerinde kaçamayacağı bir şekilde ifşa etmeye hazırlanıyor. Ama bu plana bir engel var: Mustafa. Kendi içinde yaşadığı derin sıkıntılar ve kendine zarar verme düşüncesi Nursema'nın şimdilik sessiz kalmasına neden oluyor. Yani Işıl'ın skandalı büyük ihtimalle bir sonraki sezona sarkacak. Sizce Nursema gerçekten bir plan mı yapıyor yoksa hiçbir şey duymadı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka bizimle paylaşın. Ve favori dizilerinizle ilgili en yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.